Herkese selamlar arkadaşlar. MSÜ öncesinde biz şöyle bir selam verelim dedik Yektuğ Hoca'yla. Ben şöyle 3 tane bir paragrafta kilit sorudan bahsedeceğim. Öncesinde size bir hatırlatma yapayım. Vay benim dil bilgisinden çok eksiğim var, bu saatten sonra olur mu falan asla demeyin. Videonun altına bu videoların linkini bırakacağım. Dil bilgisi full tekrar, yazım kuralları full tekrar, noktalama işaretleri full tekrar videolarını acilen dinliyorsunuz, faydalanıyorsunuz. Vay bu saatten sonra olur mu falan demiyorsunuz asla. Çünkü zaten şöyle 1,5 saatlik falan bir video. Dil bilgisinde böyle genel mantığını anlattım. Sadece bununla son gün çalışıp soruların hepsini fullleyen, orada göreceksiniz yorumları, bir sürü arkadaşımız var, tamam mı? Hemen gidip eksiklerinizi tamamlayıp son tekrarınızı yapıyorsunuz. Şimdi size paragrafta 3 kilit sorudan bahsedeceğim. Hemen. Bu arada akış bozan cümle soruları, yer değiştirme soruları ve paragrafa cümle yerleştirme soruları. Bu üçü gençler, bu üçü farklı sorular değil ve sınavda kaçmaması gereken çok rahat çözebilecek sorular. Her birinden bir tane çözüp hatırlatma yapacağım. Paragrafta hız kitabından çözeceğim. Paragrafın matematiğinden çözemiyorum. Niye çözemiyorum? Çok küçük yazılar görünmüyor. O yüzden ondan çözemeyeceğim. Paragrafta da eksiğiniz varsa profesyonel paragraf kampına gidip hangi soru tipiyle ilgili sıkıntınız varsa hemen dinleyin, faydalanın, tamam mı? Peki başlayalım o zaman. Hep söylerim şu akışı bozan cümle soruları paragrafta kilit sorulardır diye. Çünkü akışı bozan cümleyi bulabiliyorsan biraz önceki gibi paragrafa cümle yerleştirme, yer değiştirme ve paragraf sıralama sorularını çok daha rahat yaparsın. O yüzden önemli, hemen bir hatırlatalım. Akış bozan cümle sorularında konunun değişmesini beklemeyeceğiz. Parçanın genelinde elmadan bahsedecek ama biz elmaya hangi açıdan bakmış, yönünü ne tarafa çevirmiş ona dikkat edeceğiz. Şimdi bakıyoruz. Şenlendirme Osmanlıların şehirleri fethettikten sonra bu şehirlerde yaptıkları imar faaliyetleridir ve biz onları 15. yüzyılın çağdaş kaynaklarından, örneğin Aşık Paşazade ya da Neşri tarihinden takip edebilmekteyiz. Osmanlı'da şenlendirmeden bahsediyoruz ve nerelerden takip ettiğimizden bahsediyoruz. Devam edelim. Padişahları esas alarak Osmanlı tarihini anlatan bu kaynaklar dediği zaten buraya gönderme yapıyor. Her bir padişahın tarihini anlatırken onların şehirlere yaptıkları katkıları ve yatırımları da tek tek zikretmişler ve hayır dualarda bulunmuşlardır. Osmanlı siyasi yapı ve kültürü içinde bulunduğu toplumsal adet ve geleneklere aşırı duyarlıydı ve fethettiği toplumların maddi ve kültürel zenginliklerinden kendisi de payını alırdı.
Bir dakika, biz Osmanlı'da şenlendirmeden bahsediyorduk. Sen ne yaptın arkadaş? Osmanlı'da siyasi yapı ve kültüre geçtin. Olmadı. 3'te akış kopuyor. Akışın koptuğu yere dikkat edin. Sonrasına bir dikkat edin arkadaşlar. Sonrası nereye gönderme yapıyor? Sağlaması oradan yapılır. Şehirlerin imar sürecini ifade etmek için bu kaynaklarda diye nereye gönderme yaptık biz? Yukarıya gönderme yaptık. O zaman 3 aradan çıkmalıdır diyeceğiz. Evet, paragrafa cümle yerleştirme sorularından başlayalım. Paragrafa cümle yerleştirme soruları akış bozan cümle sorusundan çok farklı değil. O yüzden akış bozan yer değiştirme ve paragrafa cümle yerleştirme sorusu aynıdır. Ve dikkat etmemiz gereken şey hep akışın koptuğu yerdir aslında. Bu tarz sorularda öncelikle şuna dikkat edeceğim. Soru kökü içerisindeki cümleyi okuyacağım. Belirlemem gereken kelimeler var mı? Mesela nasıl başlıyor? Oysa sıkıntı diye bir vurguyla başlamış burada. Oysa sıkıntı vurgusu var ve bu sıkıntıları diye vurgu devam ediyor. Kabul etmek, yaşam sıkıntıları doğru yere koymak ve var gücüyle bu mücadeleden galip gelmeye çalışmak gereklidir. Burada aldığım şey şu. Oysa diye bir karşıtlık bağlacıyla başlıyor ve sıkıntıya bir vurgu var. Okurken akışın koptuğu yerde duracağım. Akışın koptuğu yer cümlenin gelmesi gereken yerdir. Bu her daim böyle. Hayat mücadele değildir. Mücadelenin kendisi hayattır der bir düşünür. Mücadele etmenin önemi büyüktür. İnsan bir şekilde yaşamını mücadelelerle anlamlandırır ve onurlandırır. Gayet güzel gidiyor akış. Verilen onca emek, uğraş, alın teri kutsaldır. Çeşitli yaşam mücadeleleri için. Ama sıkıntı yok demek bir kaçış, ağırdan alma, ağır ağabey pozları, toyluk, görmezden gelme, inkar, emeğe saygısızlıktır bence. Buraya kadar çok güzel gitti. Sıkıntı yok demek o kadar dile yapışmış ki olsa bile ayıp oluyormuş gibi bir algı oluşturuyor. Şimdi 4'ten 5'e geçişte sıkıntı var. Akışın koptuğu yer, geçişte sıkıntı olan yer bu cümlenin gelmesi gereken yerdir. Bu cümle nereye gelecek? Bu ikisinin arasına gelecek. Yani hangisine gelecek numaralanmış yerlerden 5 numaralı yere gelecek diyoruz. Bu sorularda lütfen şuna dikkat edin. Numaralanmış yer diyorsa biz bu numaraları cümleler arası boşluk olarak kabul ediyoruz. Ama kalkıp da bana şöyle bir şey söylüyorsa, bak şuradaki gibi, hangisinden sonra hangisinden önce diyorsa o zaman biz bunları cümle numarası olarak kabul ederiz, tamam mı? Bunlara lütfen dikkat edin sınavda. Ve gelelim yer değiştirme sorularına. Sakın sınavda bu soru tipinden vazgeçmeyin. Her şeyden önce ne var? Çoklu seçenekler var. Çoklu seçeneklerin olduğu sorular genellikle rahat çözülür. Şimdi dikkat. Ne yapıyorduk biz yer değiştirmede? Yukarıdan aşağı doğru okurken öncelikle giriş cümlesini buluyorduk. En önemlisi neydi?
Neydi en önemlisi? Hep ne diyordum ben size? Akışın koptuğu yerde durun. Çünkü o cümle yer değiştirmesi gereken cümledir. Hemen seçeneklere gidin diyordum. Sakın kaçırmayın bu soruyu. Bakalım. Kişilik sözcüğü Latince'de tiyatro oyuncularının rollerine uygun olarak yüzlerine taktıkları maske anlamına gelen persona sözcüğünden gelmiştir. Gayet güzel bir giriş cümlesi. Gerçekte kişilik insanın öteki kişilerle ilişkilerinde aldığı tavır, gösterdiği davranış ve başka bir deyişle taktığı maskedir. Gayet güzel devam etti. Bunun tersi olarak kişi kendi görüntüsü altında yapmaktan utandığı ya da korktuğu şeyleri bir başka görünüme bürünerek yapma yoluna girebilir. Bir dakika, 3'te akış koptu arkadaş. Neyin tersi olarak 3 bir kere 2'yi kesinlikle devam ettirmiyor. Akışın koptuğu yer buraysa hemen seçeneklere gideceksin. 3'ün yanında ne var bakacaksın. 4 var, 2 var. 2 olmayacağına göre 2 gayet yerindeydi değil mi? 2 olmayacağına göre cevap Denizli'dir. 3 ile 4 yer değiştirecek. Bakalım bir. İşte bu maskenin diyor. Bak bu nereye gönderme yapıyor? Ne dedik? Tekrar eden ifadelere ve size paragraf anlatırken hep söylemişimdir. Vurgulara dikkat edin. İşte bu maskenin dediği için bu bundan önce gelecek. Hepinize başarılar diliyorum gençler. Paragrafta sıkıntınız varsa, özellikle belli soru tiplerinde sıkıntınız varsa hemen gidin profesyonel paragraf kampında hepsini ayrıntılarıyla tüm anahtar kelimeler, kilit cümleler anlattım. Ve zaten dil bilgisi full tekrarı mutlaka yapın. Bakın sakın şey demiyorsunuz, yani bu saatten sonra olur mu demiyorsunuz. Hemen gidiyorsunuz, faydalanıyorsunuz. Allah'a emanet olun. Güzel haberleriniz gelsin inşallah. Seviliyorsunuz.
Arkadaşlar merhaba. Ben matematik öğretmeni Yektug Mat Yasin Kara. Hale hocamızla sizlere bir selam verelim dedik. Şimdi ne yapacağım? 3 tane sınavda çıkmasını düşündüğüm kritik problem çözeceğim arkadaşlar. Ve onları çözerken sizlere rehberlik de yapacağım. Hale hocamız da yine 3 tane Türkçe ile ilgili kritik soru çözmüş olacak. Söz uzatmıyorum. Ben direkt çözümlere başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu soru tipi hemen hemen her sene geliyor. Bu soruların özel çözüm yöntemi var. Nedir bu? Ok yöntemi. Peki biz ok yöntemini ne zaman uygulayacağız? Eğer soruda 3 ya da 3'ten daha fazla kategori varsa ok yöntemi yapacağız arkadaşlar. Ben bu soru üzerinde bir örnek vereceğim. ÖSYM buna benzer mantıkla da daha önce sorular sordu. O yüzden dikkat edelim. Altan aşağıdaki gibi 3 sayı belirlemiş ve daha sonra bu sayıların rakamlarının yerlerini değiştirerek birbirinden farklı sayılar elde etmiştir. Tamam. Birinci sayımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Tamamı tek rakamlardan oluşan bir sayı. İkinci sayımız bakın iki tane çift, iki tane tek var. Üçüncü sayımız da arkadaşlar tamamen tek sayılardan oluşan bir sayı. Şimdi diyor ki bu sayılarla ilgili olarak Altan'ın elde ettiği sayılarda toplam 290 tane rakam olduğuna göre 7 rakamını içeren toplam kaç sayı vardır? Şimdi arkadaşlar bakınız şuraya dikkat edin. Rakamların çarpımı tek sayı olan 45.
Şimdi rakamların çarpımı tek olan sayılar hangi kategoriden gelebilir? Mesela birinci sayıdan mı gelebilir, 2'den mi, 3'ten mi? Bununla bundan gelebilir arkadaşlar. Niye? Hepsi tek, hepsi tek. Ancak bunların çarpımı tek olabilir. Ok yönteminde olay şu bakın. Şöyle okunuzu çiziyorsunuz. Buna da okunuzu çizdiniz. Ne yaptı? 45 etmiş. Tamam. Güzel. Devam ediyorum. Rakamların toplamı çift. Hangilerinin rakamları toplamı çift olabilir arkadaşlar? İkinci sayı ve üçüncü sayı kategorilerinden gelen sayılardan olur. Neden? Çünkü bakın çift topla çift. Topla çift. Burası topla yine çift. O zaman buna da yine okla şöyle gelelim. Ne diyelim? Neydi? 20. Tamam. Şimdi arkadaşlar yöntem şu. Bu okun ucunun en çok girdiği kategoriye x deyin. Bakın buna x diyorum. Tamam mı? İkisinin toplamı 20 olduğu için bu ne oldu? 20 eksi x oldu. X'in toplamı 45 olduğu için bu ne oldu arkadaşlar? 45 eksi x oldu. Tamam. Şimdi ben neyi bulacağım? Toplam kullandığım rakam sayısını bulacağım. Şimdi arkadaşlar mesela bu sayıda kaç rakam var? 6. Kaç tane bu sayıdan yazdım? X tane. X ile 6'yı çarparım. 6x artı. Peki bu sayıdan kaç tane yazdım? 20 eksi x tane. Bir tanesinde kaç rakam var? 4. 4 ile çarpın. 80 eksi 4x. Burada kaç tane var arkadaşlar? 5 tane rakam var. 5 çarpı 45 225. 5 çarpı eksi x eksi 5x. Tamam. Bu da kaça eşitmiş? 290'a eşitmiş. Şimdi arkadaşlar buradaki işlemi hesaplayalım. Buradan ne geliyor? 305. 290'da bu tarafa atın. 15. 6x 2x eksi 3x. Onu da bu tarafa atın. Artı 3x. 3x 15 ise x ne gelir arkadaşlar? 5 gelecektir. Tamam, bana ne soruyor? 7 rakamını içeren toplam kaç sayı vardır? 7 rakamını içeren sayılar birinci kategoriden geliyor. Arkadaşlar 5'i yerine yazın. 45'ten 5 giderse ne olur? 40 yapar. Evet, cevabımız 40 yapar arkadaşlar. Şimdi bu kategorinin benzeri sorular nerede var? Arkadaşlar MSÜ'de şöyle bir dikdörtgen sorusu var. Çıkmış MSÜ sorularını araştırın. Şöyle bir dikdörtgen sorusu var. Tamam mı? 2020 TYT'de A şehrinden A firmasıyla gidip B firmasıyla giden otobüs sorusu var. Mesela onda da ne yapıyorsunuz işte? A ile gidip A ile dönen. Mesela böyle kategoriler yapıyorsunuz. A ile gidip A ile dönen. A ile gidip B ile dönen. B ile gidip A ile dönen. Ondan sonra ne kaldı? B ile gidip B ile dönen. Ondan sonra arkadaşlar oklarla çözüyorsunuz. Tamam mı? Bu çıkmış sorulara, dediğim çıkmış sorulara muhakkak ki bakın. Bu sorumuz neredeydi arkadaşlar? Bu sorumuz YouTube hocam Yektug Mat Problemler kitabının test 17'sinde olan sorulardı arkadaşlar. Bu soru tipine lütfen dikkat edelim. Arkadaşlar yüzde problemleriyle ilgili böyle temel bir problem her sene geliyor. Fakat bu temel problemlerin bir özelliği var. Baktığınız zaman çok karışık görünüyor. Sanki çok işlem yapacaksınız gibi duruyor. Bunlarda ne yapmanız gerektiğini ben şimdi size göstereceğim. Öncelikli olarak sizden isteğim şu. Bu soruyu muhakkak durdurup uğraşın. Daha sonra benden çözümünü dinleyin. Şimdi bir kere arkadaşlar burada paragrafın uzun olması sizi korkutmasın veya karışık olması da sizi korkutmasın. Siz şunu bileceksiniz. Ben temel yüzde almayı biliyorsam bu soruyu yaparım.
Şimdi sorumuzu şöyle okuyalım. İşte bir hava temizleme cihazı var arkadaşlar. Bunun 3 tane ayrı filtresi varmış. Birinci filtresi içine girenin havanın %80'ini temiz hava olarak ayırıyor. İkincisi %75'ini temiz olarak ayırıyor. Üçüncüsü %90'ını temiz olarak ayırıyor. Temiz olarak ayıramadığı havaları da geri dönüşüme yolluyorlarmış arkadaşlar ve kirli hava diyorlarmış. Belli bir miktarda bir hava bu üç filtreden geçmiş. Birinci filtrenin kirli diye ayırdığı hava miktarını, üçüncü filtrenin temiz hava olarak ayırdığı hava miktarından 27,2 litre daha az olduğu görülmüş. Buna göre ikinci filtrenin kirli hava diye ayırdığı hava miktarı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar olayımız şu. Bir kere böyle uzun karışık soruların ana panzehiri tablo, tamam mı? Şöyle bir tablo yapalım. Şimdi birinci filtre, ikinci filtre, üçüncü filtre. Tamam, böyle dedik. Şimdi arkadaşlar bu içine giren hava, içine giren hava. Temiz hava, kirli hava. Bakın hiç kafamız karışmayacak bak. Tereyağından kıl çeker gibi çözeceğiz. Tamam mı? Bak tereyağından kıl çeker gibi. Sanki boş kaleye gol atar gibi hissedeceksiniz kendinizi bak. Ama böyle tablo yapmazsanız kalede panter var gibi hissedersiniz. Topu çok sert vurmak zorunda kalırsınız. Ayağınız zarar görür. Şimdi bakın. Birinci filtrenin içine hangi miktarda hava girsin? Arkadaşlar yüzde problemiyle ilgili çalışıyorsam ana sayıma ne diyeceğim? 100x. Bakın 100x dedim. Birinci filtreye giren hava bu. Peki %80'ini temiz olarak ayırıyor. Temiz hava diye ayırdı 80x. Kirli hava diye ayırdı 20x. Şimdi bu temizi bir daha temizlemeye yolluyor. İkinci filtreye yolluyor. Bak burada öyle diyor. Temiz hava olarak ayırıp ikinci filtreye göndermekte. Tamam. İkinci filtreye bunu gönderelim arkadaşlar. Ne geldi? 80x. Bu ne kadar temiz olarak ayırıyor? %75'ini. O zaman 80x'in %75'ini alalım arkadaşlar. Hemen alalım. 75 bölü 100'den. 25'e bölü 3, 25'e bölü 4, 84'e bölü 20, 3 ile çarp 60x temiz olarak ayırıyor. 80'den 20 çıkar, 60 çıkarın. 20x kirli diye ayırdı. Tamam. Şimdi bu 60x'i aldı. 3. filtreye yolladı. O da tamam. Bu da %90'ını temiz olarak ayırıyor. 60x'in %90'ını alalım arkadaşlar. Orada ne gelir? 2 sıfırlar gitti. 54x. Şurası 54x. Şurası da ne? 6x. Tamam. Şimdi hikayeyi yerleştirin bu sayılarınızı. Bakın ne diyor? Bu 3 hava filtresinden geçtikten sonra birinci hava filtrenin kirli diye ayırdığı hava miktarı. Ne kadar o? 20x. Üçüncü filtrenin temiz olarak ayırdı. O da ne arkadaşlar? 54x. Aradaki fark ne kadar? 34x. Bu da neymiş arkadaşlar? 27,2. Tamam. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak benim size tavsiyem şu. Tamam mı? Baktığınız zaman bu bunun 8 katı gibi duruyor. Eğer şu virgül olmasa 8 katıydı. Yani x eşittir 8 diyecektim. Ama virgül olduğu için ne olacak o zaman? 0,8 olacak. Ya da 34 uzun uzun bölerek bulabilirsiniz. X'i buldum 0,8.
İkinci filtrenin kirli hava diye ayırdığı hava miktarı. Ne kadar ayırdı arkadaşlar orada? 20x, x 0,8 yani 20 çarpı 0,8. 0 ile virgül kaysa 8 kere 2'den ne gelir? 16 gelecektir. O zaman cevabımız Denizli olacak. Yani bu sorularda arkadaşlar buna dikkat edin. Bu sorulara önem verin. Arkadaşlar bu sorumuz da nerede? 16x12 problemlerinde. Bu sene kötü günlerden geçtik, depremlerden geçtik. Benim size bu hediyem olsun. Tamam mı? Bunun içinde ne var? Bak. Bunu durdurun. Okutun. Tamam mı? Bak. Odakladım. Ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsü alın. Tamam. Ne bu? Onu da söyleyeyim arkadaşlar size. Yarısı çıkmış problemlerden oluşan, yarısı da soru tahminlerimden oluşan problem denemem. İçinde 16 tane deneme var. İnternetten almak isteyen arkadaşlar kitap seçi 16x12 yazarak da ulaşabilir buna. Fakat çözümlerine muhakkak ki bakın. Size böyle çok şey katacak sorular var. Yüzde problemleriyle ilgili o bir neti lütfen kaçırmayalım arkadaşlar. Onun için de YouTube'a yüzde problemleri yazarak aratırsanız orada detaylı 1,5 saatlik PDF'lik konu anlatımı bulabilirsiniz. Oradan da dinleyebilirsiniz. Arkadaşlar son yıllarda ÖSYM yaş problemleriyle ilgili genellikle ortalamadan soru soruyor. Bakın ortalama o yüzden bizim için çok önemli. Size tavsiyem sınavdan önce muhakkak ki ortalamaya çalışın. Ve bir tavsiyem daha var. YouTube'a yaş deşifre yazdığınız zaman arkadaşlar iki tane PDF'li videom var. Onları muhakkak ki izleyin. Şimdi arkadaşlar bu soruya benden önce uğraşın. Bu soru üzerinde ben size hayatınızda ilk defa gördüğünüzü düşündüğüm güzel bir taktik göstereceğim. Bu soruyu çözmeye çalıştığınız zaman arkadaşlar çözümünün yaklaşık 2-3 dakika gibi olduğunu ve çok karışık olduğunu göreceksiniz. Fakat size anlattığım yöntemle arkadaşlar bu soru çok rahat bir şekilde bir dakikada çözülebiliyor ve çıkmış ÖSYM soruları üzerinde bu mantığı test edebilirsiniz arkadaşlar. Ben test ettim ve karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar bir kere öncelikle size birkaç tane ön bilgiden bahsedeceğim. Fakat önce bir sorumuzu anlatalım. İşte 12 kişi var. 2017 tarihinde bunların ortalaması 16. 2019'da ortalamaları 10 olan 2 kişi ayrılıyor. 2020 tarihinde ortalamaları X olan kişi katılıyor. Bu katılanların ve ayrılanları belirtmiş. 2021'de ortalamada 18'miş. X kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bir kere şu formülü, bu soruların anahtarı şu formül bir kere. Ortalama çarpı kişi sayısı eşittir. Tamam mı? Nedir? Yaşlar toplamı. Yaşlar toplamı. Bak bir kere bunu yazın. Ortalamayla kişi sayısını çarparsam ne yapacağım? Yaşlar toplamını. Denklemi buradan kuracağız. Şimdi ilk defa duyacağınız taktiğe geliyorum. Hani bu soruda uygulayacağımız. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. İlk defa duyanlar lütfen yoruma da gelsinler. Harbiden kırılırım. Ayıp ederler yani. Şimdi bakın. Grup mesela örnek veriyorum herhangi bir gruptan bahsedeyim. 7 kişilik bir grup. Bu grubun ortalaması 10. 2010 tarihinde. 5 sene sonra 2015'te arkadaşlar bu grup yine 7 kişi ise bunun ortalaması ne olacak? 15 olacak. Gruba giren ya da çıkan kimse yoksa arkadaşlar yıl sayısı kadar ortalama değişiyor. Tamam mı? Bu önemli bir şey. Şimdi arkadaşlar burada tek tek bunları yapmaya çalıştığınız zaman inanılmaz bir şekilde karışıyor. Hocam peki nasıl yapacağız? Bakın.
Öncelikli olarak şuraya kişi sayısı diye yazalım arkadaşlar. Tamam mı? Şuraya ortalama yazalım. Şimdi ben hepsini 2021'e getireceğim ya. Bu gruba girme çıkma işlemlerinin hepsi 2021'deki etkileriyle yapılsın. Yani örnek veriyorum. Şimdi burada bu kişilerin ortalaması bu yılda 16 ya. 4 yıl sonra ne olurdu arkadaşlar? Yani bu 12 kişinin 4 yıl sonra ortalaması ne olurdu? 20 olurdu. Tamam hocam, bunu böyle aldınız, soruyu bozmaz mıyız? Hayır, bak şimdi burada mesela ayrılanlar var ya. Ayrılanların gruba etkisi değişmeyecek yani. Hepsini aynı şekilde alırsam eğer. Mesela kaç kişi ayrıldı bunlar? 2 kişi ayrıldılar. Tamam. Ortalamaları neydi? 10. Ama bu tarihte 10'du. Peki bu tarihte ayrılmış olsalar ne olurdu? Ortalamaları 2 büyürdü, 12 olurdu. Anladınız değil mi arkadaşlar? Yani ben burada bunların etkilerini alarak gittiğim için sorunun hata verme şansı yok. Bu ne? Bu ekstradır. Bu çıkarmadır gruptan. Hani yaş toplamına katkı anlamında gidiyorum. Anladınız değil mi? Yaş toplamında birleştireceğim soruyu. Mesela 3 kişi bunlar. Yıl 2020, ortalamaları x. Bu sefer ne olacak? Ortalamaları x artı 1 olacak. Peki hangi yılda? 2021'de. Kaç kişiler bunlar? 3 kişiler. Tamam. Hepsini 2021'e göre uyarladım. Şimdi 2021'de yaş ortalamaları kaç? 18. Kaç kişiler? 12 kişiden 2 kişi 10. 3 kişi geldi 13. O zaman arkadaşlar 13 ile 18'i çarpın. Bak 13 kişiler, ortalama 18, 234. Ha, benim bulmak istediğim yaş toplamı bu. Olayı buna getirdim, anladınız mı? Toplamı getirdiğim için net olarak oturacak arkadaşlar. Şimdi bir deneyelim. 12 ile 20 çarpın. 240 artı. Şu önce artıları hesaplayalım arkadaşlar. 3 kere x 3x artı 3 eksi 24. O da eşittir arkadaşlar 234 olacak. Zaten amacımız ne? Bu toplamı 2021'de hesaplamak. Buradan arkadaşlar bu tarafta 3x kalıyor. Sağ tarafta 15 oluyor. X buradan ne geldi? 5. Bitti. İşaretle gitsin. Tamam, işaretle gitsin. O zaman arkadaşlar demek ki bakın bu sorularda her zaman şu formülden gideceğiz. Kişi sayısı çarpı ortalama eşittir yaşlar toplamı. Bak bir kere bu formülü yazacaksınız. Eğer çok daha farklı bir soru gelirse, yani örnek veriyorum kişilerin yaşlarıyla ilgili bir soru gelirse bunu kullanacaksınız. İkinci olay şu arkadaşlar. Bu şekilde karışık bir soru gelirse her birine tek tek girmeyeceksiniz. Şimdi bakın ben ne yaptım burada? Bu kişileri zaten buraya getirecektim. Tamam mı? Getirecektim. Bunların burada çıkarmadım. Burada çıkardım. Ama ne yaptım? Ortalamalarını arkadaşlar hani o çıkacak kişilerin ortalamalarını yine burada nihayetinde aynı şekilde çıkardım. Hani onların zararını yine karşıladım yani. Bak burada ortalamaları 10'du ama burada ortalamaları 12 dedim. Anladınız mı? O toplama etkisini değiştirmedim. Çok farklı bir yöntem. Bence buna çalışın. Yine arkadaşlar bu sorumuz da neredeydi? Bu sorumuz da Yektug Mat YouTube Hocam Problemler kitabındaydı. Yine bu sorumuzun da video çözümlerini arkadaşlar YouTube'dan bulabilirsiniz. Tamam, merak edenler bakabilir. Bu şekilde bir problemler kitabı. Bence güzel bir tekrar olmuş oldu.